Ver ben tutarım sana.
Ne?
Ben yok.
Yarım kalan hikayeler, film setinden görüntüler.
Bir tutsan oradan. Az bunu biraz ileri. Evet, o tarafa doğru. Ha, şimdi oldu.
Evet dostlar, yarım kalan, kalan hikayelerin sahne çekimleri.
Benimle konuşmaya geldi Şivan diyorsun. Sonra dinleyelim bakalım. Benim Şivan.
Yılmaz Bey'i de çek.
Şivan'ı yolcuyum diyor.
Dolar mı ilişkisi?
Sen neresi? Sen neresin enişte?
Hı?
Sen neresin enişte?
Ben de buralıyım ya.
Hangi köy?
A K K'lıyım ya.
Heh.
Hangi köyde?
A K K yok ya.
Evet.
Ama çok
Nerede
Nerede başlıyorsun abi?
Biz burada oturmuyorum ben.
Nerede?
Muğla'da.
Çok
Ben bunu.
Ben burada gideceğim yani.
sessizlik olacak. Yürüme asla olmayacak.
İki, iki aydır buradayım ben.
Var mı?
Tamam mı?
Nöbette kaldım iki aydır.
Belki ileride onlarla akraba oluruz. Onlarla vardır.
Belki ileride onlarla akraba olurum Şivan.
Ha, onlarla vardır. He.
Akraba olurum, oluruz değil. Oluruz, genelleme yapıyoruz.
Aynen aynen.
Tekil.
Olurum.
Olur.
Belki ileride onlarla akraba olurum Şivan. Alaylı, alaylı, alaylı.
Ha. Ha. Tamam abi. Öyle dedi.
Tamam.
Bize de bize değil. Öyle değil mi?
Heh. Say.
Üç, iki, bir. Oyun.
Kusura bakma Şivan, seni de beklettik.